Ateş sen ne yapıyorsun? İyi alıştın ama çık. Çık çık.
Bir dakika, bir dakika. Öyle pat diye evet mi yani? Hiçbir açıklama yapmayacak mısın bana?
Ya ben sana hangi gerekçeyle açıklama yapacağım Ateş? Hadi çık hadi.
Ne yapmaya çalışıyor bu kız Süheyla? Ne yapmaya çalışıyor? Böyle saçma şey mi olur?
Eyvah geliyorlar. Ne yapacağız?
Bu kızın bir derdi falan mı var ha?
Ateş saklan.
Biliyorsan bir şey söyle.
Nereye?
Yatağın altına Ateş hadi ya.
Tamam tamam dur ya.
Hadi. Gir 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 gir.
Ayşen, ne yapıyorsun sen kızıma? Ne yapıyorsun? Ya yani yok bir düşünmeler, yok daha dün tanıdığın adamla evlenmeye karar vermeler falan. Ya yüreğime mi indireceksin sen benim kızım? Bak sen bunalımda falan mısın? Bir derdin varsa söyle bize.
Yok yok bunun da değil anne. Bunun dayağı gelmiş ya, dayak istiyor. Hatta bunu böyle kulağını çekeceksin, bir de öğretmen gibi ters çevireceksin, canı acısın.
Ne yapıyorsun, bir durur musun?
Ablan dursun. Ablan dursun da ben nasıl duracağım ben? Ya insan bir danışır.
Şişt bana bak. Kız yoksa seni biri falan mı zorluyor ha?
Hı.
Babaannem falan.
Değil.
Başka biri?
Vallahi yok.
Ya o zaman sebep ne sebep? Bana mantıklı bir açıklama getir.
Ayşe. Bak o Ömer var ya. Kızım senin tipin bile değil ya. Senin tipini ben biliyorum abla olarak. Tipin değil o senin.
Tiple falan olmaz bu işler abla. Ama yani şimdi Ömer bir kere iyi bir insan.
Hmm.
Yani sorumluluk sahibi. Sözünün arkasında duran bir insan. Hem de ailesine bağlı.
Bak sen.
Ah, Bakın almış ailesini gelmiş ciddi ciddi istemiş. Dürüst bir defa dürüst. Yani böyleleri var ya sevdiği kadına sahip çıkar. Onu korur. Kollar.
Nasıl anladın sen bunu? Kavun mu bu?
Aa kavun anneciğim kavun. Hem de sarı sarı kavun böyle dibine vurup koklamıştır belki.
Şişt, ayıp ayıp.
Ha ayıp.
Anneye babaya ayıp değil, buna ayıp öyle mi? Bak Ayşen, beni zıvanadan çıkartma tamam mı? Anlat, yoksa çocukken yemediğin dayağı şimdi yersin ona göre.
Uf, tamam anne yeter. Yani ben böyle düşündüm. Böyle hissettim. Böyle karar verdim.
Yanlış karar verdin.
Tamam o zaman. Lütfen beni şimdi yalnız bırakın da bu kararımı ben bir kafamda tartabileyim. Tamam mı? Hadi lütfen yalnız kalmak istiyorum ya.
Ha, dur ne itiyorsun kız?
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben bu işin peşini bırakmam Ayşe'cim. Vallahi bırakmam. Gözüm var ya üzerinde, ablam bu işi çözecek.
Hadi lütfen.
Bulacağım onu ben.
Hı hı.
Ya hadi beni dinlemiyorsun. Bari ablanla anneni dinle ya. Aklın yolu bir. Saçma sapan işler yapıyorsun Ayşen.
Ateş, olması gereken şeyi yapıyorum ben. Tamam mı? Ayrıca sen kimsin de bana hesap soruyorsun?
Çok affedersin ama olması gereken daha dün tanıştığın herife evet demek mi? Ayşen sen nasıl böyle bir karar verirsin ya? Nasıl aklım almıyor?
Ateş, hayır demem için bana bir tane sebep gösterir misin?
Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Sen sorumluluk sahibi bir insan değilsin. Hiçbir zaman da olmayacaksın Ateş. Yeter artık ya yeter, benim yakamdan artık düş. Defol Ateş.
Üf, tamam ya.
Bir dakika.
Tamam tamam çıkıyorum tamam.
Ya yiyeceğim kafayı yiyeceğim yeter.
Allah'ım ya.
Ben de yardım edeyim mi?
Gerek yok.
Ne oldu? Neden gerginsin?
Ne gergini ya? Niye gergin olacağım? Ne alakası var?
Of ama ya her yerde her yerde de olmaz ki. Ben mi? Evde, yolda, restoranda, dükkanda sürekli sizi görmek zorunda mıyız? Geldiğiniz yere felaket getiriyorsunuz, uğursuz. Ne diyorsun kızım sen?
Olmaz yalnız böyle Sevda. Ayıp oluyor ama. Yasemin burada çalışıyor.
Burada çalışıyor, evde de yaşıyor. Oh iyi valla. Kocası da bir garip, kendi de. Seni var ya yolarım kızım.
Ne oldu ya? Niye belerttin gözlerini öyle bakıyorsun? Hayırdır?
Sen niye böylesin ya ha? Ne gerginsin sen? Sen bir mutlu olsana, kardeşin evleniyor.
Yasemin bak damarıma basma. Ateşe de sana da ayrı gerginim zaten. Şimdi benimle tartışma, zararlı çıkarsın. Al şunu.
Bu ne be?
Ah anne, ah alacağın olsun. Hepsi senin başının alttan çıkıyor.
Celal, bak, bak vallahi zor tutuyorum kendimi ha. Ay konuşunca kötü gelin oluyorum, susunca annen ortalığı karıştırıyor.
Yani tamam annemi anlıyoruz. Annem hep aynı anne tamam. Her zaman yapıyor bunu ama bu kız nasıl kabul etti o eğri Mustafa'nın büyürü oğlunu ya?
Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Hay bir posta hesap sordum ona. Bana ne diyor biliyor musun? Yok efendim sorumluluk sahibiymiş, dürüstmüş. Hay bir görüşte anlamış bunu. O da bal gibi biliyor benim yutmadığımı. Ama yok, öyle kolay kurtulamaz benden.
Tamam tamam sen yine kızın üzerine fazla gitme. Biliyorsun Ayşe'nin inadını. İnsanın sevmediği ot burnunun dibinde bitermiş.
Perihan!
Bu burnumun dibinde değil, burnumun içinde bitti.
Perihan! Süheyla! Hadi hatırlık bir kahve yapın da keyfimize keyif katalım.
Ay hala keyif diyor ya.
Ulan.
Celal, Sakın ha.
Tamam Perihan bırak kolumu. Tuvalete gideceğim ya. Yüzüme su serpmem lazım. Rahatlamam lazım.
Tamam canım, bana ne kızıyorsun?
Ya nasıl kabul eder bu kız ya? Nasıl?
Perihan.
Geliyorum anne, geliyorum.
Kabul etti ya. Kabul etti. Gözümün içine baka baka Ömer'le evlenmeyi kabul ediyorum dedi. İnat. İnat ama sırf inat. Başka hiçbir şey yok. Yani gururundan, inadından kabul etti ya.
Yavaş yavaş ne yapıyorsun yavaş.
Yasemin bir dur ya.
Ay ne oluyor ya? Herkes stres, herkes bir gergin, ne oluyor? Üf, tamam özür dilerim. Ben de stres oldum. Ama ben dedim. O kıza kendini kaptırma dedim. Evsiz kalacağız dedim.
Yasemin. Sanki senin tek derdin ev mi? Hı? Yani başka hiçbir şeyi önemsemiyormuş gibi konuşma burada.
Evet benim tek derdim ev değil. Belki de senin hayatın boyunca göremeyeceğin kadar farklı dertlerim var benim Ateş. Ama ben sana dedim. O kız Mars. Uzanamazsın. Uzanmamalısın da. Bizim beş kuruş paramız yok. Biz bugün evsiz kalsak beş parası sokakta kalacağız. Ne yapacağız?
Tamam. Tamam. Benim de artık tek derdim bu çatıyı başımızın üstünde tutmak. Oldu mu? Madem öyle bundan sonra sadece bunun için mücadele vereceğiz. Tamam? Başka hiçbir şey yok. Sadece ev. Tamam mı? Stres oldun?
Olmadım.
Oldun, oldun. Anlarım ben Yasemin, biliyorsun.
Oldum. Tamam oldum. Dükkanda zaten işler kesat. E para yok. Kira vakti geliyor. Bir de nişan meselesi çıktı. Bu insanlar ay başında bizden para isteyecek, nişan yapacaklar. Ama bizim paramız yok. Ne yapacağız? Ben stres olmayayım kim olsun?
Bunların hepsini biliyorum zaten Yasemin.
Ya gerçek aşksan?